Merhaba, bu videomuzda sizlere Grid Foam Roller'ı kullanarak gerçekleştirdiğimiz Uluslararası Smart Core eğitim programları hakkında bilgi vereceğim. Şimdi bu programlara katıldığınız zaman dünyanın her yerinde geçerli uluslararası Smart Core eğitmenlik sertifikası alacaksınız. Sabah 9'da başlayıp akşam 5'te bitiyor bu eğitim programlarımız. Şimdi bu eğitim programının içeriğine baktığınız zaman miyofasya hakkında bilgi sahibi olacaksınız. Aynı zamanda miyofasyal hatlar, line'lar hakkında bilgi sahibi olacaksınız. Aynı zamanda doku elastikiyetini arttırıcı antrenman sistemleri hakkında bilgi sahibi olacağız. Ve burada uyguladığımız 12 ana nokta var. 12 ana nokta üzerinde miyofasyal baskıyı nasıl uyguluyoruz, doku elastikiyetini nasıl arttırıyoruz, bunlar noktasında bilgi sahibi olacaksınız. Aynı zamanda Smart Core eğitim programlarının içeriğinde core kaslarını çalıştırmaya yönelik egzersiz programları da bulunmaktadır. Bu programa katıldığınız zaman Grid Foam Roller'ı kullanarak hem core kaslarınızı çalıştırma hem de bağ dokusunun elastikiyetini arttırmayı nasıl gerçekleştirebileceğinize yönelik birçok antrenman ve egzersiz çeşidi ve metodu görebileceksiniz. Bu eğitim programlarını tamamladığınızda da Uluslararası Smart Core eğitmenlik belgesi alacaksınız. Program dizaynlarını gerçekleştirebileceksiniz. Hareketleri kaç tekrar yapabileceğinizi, hangi kas gruplarına yönelik olarak nasıl çalışmalar yapabileceğinizi hepsini bu programların içeriğinde göreceksiniz. Programlar teorik ve pratik olarak gerçekleştirecektir. Herkes bu eğitim programlarımıza katılabilir. Sizler de bu eğitim programlarına katılarak uluslararası sertifikalı bir Smart Core eğitmeni olabilirsiniz.